Sevgili değerli arkadaşlarımız merhabalar. Hepinize Kütahya'dan, köyümüzden sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli arkadaşlar, e, ne yapıyoruz şimdi? E, kavunumuzun olanlarından e, olmayanlara vereceğiz. Başta kimlere vereceğiz? Hamiş ablayı biliyorsunuz, Şükrü abiyi. Onlarla çok burada onların ekmeğini yiyoruz. Allah razı olsun, bize her şeylerini veriyorlar, paylaşıyorlar. Bu yıl e, Şükrü amcaların e, kavunları iyi olmamışlar. E, kurumuşlar, bakamamışlar kiraz toplarken. O yüzden biz ne yapacağız? Şimdi e, elimizden geldiği kadar buradan kavunlarımızdan onlara götüreceğiz. Çünkü bizim gelenimiz gidenimiz çok olduğu için gelene gidene birer ikişer tane veriyoruz. Ee, inanın ki daha biz bile doğru dürüst kesip yemedik ama olsun, çoluğumuz geliyor, çocuğumuz geliyor, misafirlerimiz geliyor. Ee, onlarla birer ikişer kesip kesip yiyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi buradan e, kavunlardan toplayıp Şükrü amcaya, Hamiş ablalara verip geleceğim. Şöyle kavunlarımızı kesiyoruz arkadaşlar. Şurada bir tane daha güzel kavun var, sarı. Evet, şöyle üç tane güzel kavun seçtim. Bir tane de güzel bir karpuz seçeyim arkadaşlar. Onu da alayım. Onları da verip geleceğiz Allah izin verirse Hamiş ablalara. Heh, söyle canım. He, yardım ediyor Ülker Hanım keserken. Ben üç tane kavun kopardım Şükrü amcalara, Hamiş ablalara. Bir tane de şuralarda karpuz vardı. Güzel bir karpuz. Ona bakalım. Onu da koparalım. Allah izin verirse. Hangisiydi o acaba? Şöyle güzel.
Şu aşağıda iki sıra karpuz var.
Şu mu?
Ha, biri o biri o.
Bakayım bu olmuş mu Ülker Hanım?
Ha.
Şunun filizin kuruması lazım.
O filiz değil ama kulak kuruyacak. Bak şurada var kulak ya.
Bak kulağı da yaş.
Yaş mı?
Yaş daha bak, kulağı yaş. Şundan bahsetmiyoruz mu Ülker Hanım?
Hayır. Bir kulak vardır öyle küpe gibi.
E hangisi kulağı? Kulak gözükmüyor bunda mı?
Kurumuştur onda. Bakalım başka kulak. Ben sana kulağı göster verir mi?
Göster ver. Şuna bakayım. Şurada var bir tane.
Bak bakalım ha. Vardı kulak.
Bakayım hemen. Otlardan.
Bak bir kulak olacak kulak. Sen biliyorsun onu.
Kulak bunda yok işte bak. Görüyor musun bak. Buralarda yok kulak.
Bak o da olmaz ta dibinde.
Burada.
Ha, o da bir kulak olacak.
Yok ama bak.
Ben var kulak var. Ben buradan gördüm ekrandan.
Gel bak. Gel bakalım.
Heh.
Hangi kulak? Gel.
Geleyim. Dur. Şunu bir öyle koysana başka yere.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Şurada bir kulak.
Yok işte bunda yok.
Ha?
Yok diyor.
Ee, sen ne, ne hangisi kuruyunca oluyor?
Filizler. Şu filizleri var ya bak.
Hı.
Şu filiz kuruması lazım karpuzun oldu. Şunun gibi olması lazım bak.
Yok başka bir kulak oluyordu. Şahin.
Tamam da bunun adı yok işte. Bunun cinsi farklı herhalde ya.
Ey Allah Allah. Bizim köy karpuzunda gerçekten ben dur bulursam.
Ee, evet sevgili arkadaşlar, Hamiş ablalara böyle bir karpuz kopardı ama bunun tam olgunlaşıp olgunlaşmadığından emin olamadık. Çünkü kulağını bulamadık. <laughs> Filizi de tam olgunlaşmamış. Ee, ama şöyle sesine bakınca Ülker Hanım boğmuş dedi. Bakalım artık yani şansımıza.
Şansı.
Şöyle Hamiş ablaya bunları verip gelelim Ülker Hanım akşam olmadan. Çünkü Hamiş ablanın Allah razı olsun çok şeyini yiyoruz. Bizlere elinde ne varsa veriyor. Bu sene onların da kavunu yok. Biz de bu sene kavunumuzu paylaşacağız. Eşle dostla. Olanlar olmayanlara köyde veriyor biliyorsunuz. Ee, köyün adeti bu. Köyde para geçmiyor. Kimde ne varsa olmayana veriyor arkadaşlar. Biz de öyle yapacağız. Allah'a şükür biz de Allah verdi bu sene. Var yani. Eşimizle dostumuzla yiyoruz. E, misafirlerimiz geliyor, onlara veriyoruz. Kızlarımız geliyor, onlara veriyoruz. Gelen gidenimiz çok olduğu için böyle bir ay ikişer insanların gönlünü almak için veriyoruz. Bunları da Hamiş ablaya verip geleceğiz yani.
Şimdi şöyle, e, sabahla fasulye topladım ben Şahin.
Heh. Heh, evet.
E, fasulyeden Ayşe ablalara verdim.
Hı hı.
Hanim abla olmadı dedi. İki pişirim Ayşe ablaya verdim.
Hı, gördüm.
Bir pişirim Hanim ablaya verdim.
Hı.
Veriyoruz. Onlar da geçen sene bana verdi. Hamiş abla geçen sene bana bir kova fasulye getirdi.
Tabii.
Bostan o zaten hep vardıkça kestiler, kestiler yedik.
Şimdi ben bunları veren gelin.
Çok şu.
Sen de Cemil babama e, buradan e, şey toplayıver.
Peki. Hı.
Biraz domates, biber falan toplayıver. Ziyaretine gidelim.
Ha, babama gideceğiz bugün.
Ha.
Ha, biraz domates toplayayım.
Tamam, sen oradan toplayıver bahçede olanlardan.
Bakayım.
Ben de bunları verip gelin. Ondan sonra e, Cemil babamıza ziyarete gidelim yani.
Tamam. Oldu Şahin. Ben hemen karanlık olmadan.
Tamam. Evet, Hamiş ablaların evine geldik. Kavunlar şimdi onlara vereceğim. Burası Hamiş ablaların evi.
Yere. Soyduğumuzu bunun içine atarız.
Cid- sen ciddi soyacak mısın yani şimdi?
Soya.
Ana.
Ben karı soydum ben.
Ben
<laughs> Ülker Hanım misafirliğe iş getirdi. Burada da Süleyman abi dedi, o dedi bu benim işim dedi, oyuncak dedi. Ben dedi soyarım dedi. Ben şaka ediyor sandım. Hakikaten cip ciddi fasulyenin başına oturdu, bakar mısın yani? <laughs> Demek o zaman sen hanım yengeye falan yardım ediyorsun böyle yani.
Oh, maşallah.
Ha, maşallah maşallah ya. <laughs> Bakar mısın arkadaşlar?
Eskiden beri mi soyu veriyordum?
Ben söyleyeyim ama
Ül- Ülker
Soyuyor mu?
diyor ki
Hanım gitti misafire gitti evde fasulye soyduruyor. Bakar mısın yani?
adam diyor bir şey yaptı diyor fasulye soyma diyelim diyor bana.
İşler yetişmiyor.
Gardiyan
Kılçıksız bu.
Ülker'in dünyası. Bu ne iş? Misafirliğe geliyorum fasulye soyduruyorum yani.
Şimdi hanım ablalara oturmaya geldik.
Eee.
Heh.
Gündüzler yetmiyor. Bu fasulyeyi ben soyacağım, kıracağım, kışa difrize donduracağım.
Eh.
Bu beni oturup evde soymaya kalksam iki üç saatimi alabilir.
Heh.
Kalk otur, kalk otur dedim, orada otururken şöyle yavaş yavaş sohbet muhabbet soyalım dedim. Süleyman abi de o so fasulye kırmayı çok seviyormuş. Hemen dedi gözüm ona diktim, ben çok severim, çok da güzel sıyırırım. Hanımın yaptığını beğenmem dedi hanım abla.
Vallahi baktım. Vallahi baktım zaman.
Ben şaka ediyorsam cip ciddi oturdu soyuyor ya.
Bak çok güzel.
<laughs>
Aa,
Bak ben şey yap.
O şey olur mu sen?
keşke sana getirmeseydim.
<laughs> Sen gündüz de böyle böyle bir şey oldu mu getireceğim buraya, öyle götürüp
<laughs>
Biber yarmaz.
gideceksin sonra.
Ya da Süleyman dayı alığı gelirsin arabayla oturttururuz,
Hı?
Yok yok o da
hem çay hem kahve böyle evde soyarız değil mi Süleyman dayı?
böyle şeyleri beni bulacaksınız.
Maşallah ya. Vallahi hiç şaka gibi inanmıyordum senin böyle bir iş
Allah razı olsun de.
E bak berf ya
yaptığına yani.
Yok o yardım ediyor hanım
be.
<laughs>
ablaya.
Öyle mi?
Her konu dedi veriyor. Yemekte ediyor. Maşallah.
İyi. Ben ben de yardım ederim ya çok zaman.
Yok sen de diyorsun da o da ediyor.
Ee,
Kafamı ben ederim.
Hmm. Demek eskiden beri soyuyorsun ha Süleyman dayı.
Ne onu yok. Vallahi zaten şey baktım ben aynı onun adı.
Çuvalla getiriyordum ben o zaman çoğudu.
Koy veriyor balkona.
Biberi.
vay be.
He he.
Hem soyuyor hem de yarıyordu değil mi fasulyeyi?
Yar, baba bu kadar yarar.
He.
Hmm.
Yarıyoruz, kurutuyorum ya.
Ah,
Ah. Bu kılçıksız.
şunları da yerim bak.
Allah.
Ha. Onlar ne Süleyman dayı ayırdın? Ha işe kötüleri.
Günleri.
Allah razı olsun.
Halim ablanın fasulyesi bu yıl olmamış. Geçen sene bize veriyordu. Bu yıl olmamış. Bu yıl da takas sistemi var köyde. Olan olmayana borçlu oluyor yani.
Tabii.
Hanım abla geçen sene bana bir kova böyle
Ee,
Anam bir döküverdiydi.
Allah razı olsun.
Bu yılda çiç böyle dalı bu da çiçek.
Senin getirdiğini dolaba koydum da Kevser'e götürüverdim.
Döküyor.
O bunu sevmiyor. Sırık seviyor. Sırıkta olanı seviyor.
Sen?
Bülent'in selam var. Aklımdayken söyleyeyim de.
Aleykümselam.
Oraya vardık biz de.
Benim boş boş gezdiniz.
Kim?
Boş boş gezdik.
Nerede geldiniz?
Yani tekneci, e, tekne ama Simav pazarına vardık. Her gün açarmış Süleyman dayı. Her gün yaz kış bugün tekneci açmamış.
Şansa bak.
Gelmemiş.
Özel gitti onun için ha.
Oradan tekneyi benim iyi değil yarıldı altı küçük hem öyle.
Tekneyle için ha?
Acık dedim Hanım ablanınkından az daha küçük canlıca alın dedim de.
Ha.
İyisini kötüsünü bilemem Hanım abla ya. Kimi derin kimi yaylan, nasıl alacağım onu ben?
Kimi öyle bak öyle yaylan oluyor, kimi de öyle depderin oluyor.
Hı hı. De pek derin şey ama.
Hı?
Yaylan olması lazım değil mi?
Ha,
Derinin de içinden çıkılmaz.
Şöyle Süleyman dayı bak, kimi öyle derin, kimi de şöyle yaylan.
çıkıverdi.
Hangisi güzel oğlum?
Yaylanıyor bence.
Senin teknen çok güzel.
De.
Nereden aldın sen onu?
Bu büyük tekne, o eski teknelerden.
Çok güzel emme.
Ya tabii sen çavuş kim yaptıysa yaptı anamın zamanında.
Ülke o zaman tekneleri büyük çamlardan oyuyorlardı. Hiç ek yoktu.
Büyük çam, çamlardan
Oyma yok da ediyorlar da yine
Hı.
dildirmiş ha.
kalın olduğundan şeyleri pek açılıvermiyordu.
Hı.
Tahtalar bundan ince olduğundan açılıveriyor.
Hincikinden açılıveriyor.
Hı.
Benim küçücük tekne yaptırdık çamdan. Açıldı hemen öyle bağmak gibi
Hı.
İnce açılır.
açıldı.
Ya küçük kısa sapsız birini ben de aldım, özendim de açıldı. Eski tekneler böyle şey tutmuyor ince.
Hmm.
Nasıl benim hünereyim la?
Vallahi ben şaka gibi inanmıyordum.
Ya kaptan ya.
Gözümden görmesem ben seni şaka ediyor sandım. Ben soyarım deyince.
Ya Hanim abla diyordu da ben hani çok şey üstüne dur, şey etmediydim, gözümle gördüm diyordu.
Hı.
Canım sıkılıyor benim evde böyle şey olmaz.
Süleyman dayının önüne fasulyeyi döküverdim, havada sıvama geldim derdi.
Hı. Ben inanmıyordum açıkçası yani.
Yok ya.
Ben Şahin bir kere dedim sana ya fasulyeyi soymuş diye geçen sene.
<laughs> Hı.
<laughs>
Ama bak biz Allah Allah Hanim abla dedik. Şaka mı yapıyor o?
Şaka yapmaz.
Maşallah.
Şaka yapma.
Gördün mü? Bir sen yardım etmiyorum Şahin. Herkes eşine yardım ediyor.
Vallahi. <laughs> Kahvaltı falan da yapıyor mu yenge?
<laughs>
He?
Hazırlıyor.
Kahvaltıya.
Hazırlıyor. Çay pişiriyor. Değil mi Süleyman dayı?
Çayı, çayı pişirince.
Kahve.
Kahve üşeniyorsun işte. Onu pek eski kahvede çok yaptım. Ben ben nasıl üşeniyorum.
Ha, sen eski kahvecilerdensin değil mi?
Ha.
E, kahvede pişiriyormuş ya insanlara, müşterilere.
Hı.
Burada da Hanim ablaya pişiriveriyor. Zaman zaman. Tabii bazı
Hı.
Burada pişirmiyor.
zaman pişiriyor. Pişirmiyor mu?
Ha, kayfa çay aradı kayfa pişirmiyor.
Piş, pişirme, pişirme pişirivereceğim. O da loma veriyor, kalıyor öyle.
Hem de öyle pişiriyordun. Azıcık sen şimdi bize de bana da pişirmedin diye.
Kahve pişirmiş yok.
Onu sevmiyor.
Getiriyorsun elli bin liralık koyuyorsun depolanıyor.
Ee,
Cübalar geldiği zaman
Gizem, Melisa, Kadiriye,
onlar pişiriveriyorlar gari.
Pişiriyor, pişiriyoruz.
öteki.
Ben pişiriyorum da bu pişirmiyor.
Pişireceksin karabız.
Hmm.
Ya kayfacı sensin.
Ben, ben senden
Aslında kayfa pişireceksin aslında.
ben senden kocayım. Değil mi?
Kaç yaş var aranızda abi?
Dört yaş ya.
Dört yaş. Ha.
Çok değil ki.
Dört yaş çok normal hani on yaşa
Dört yaş az mı?
Normal.
kadar normal olabilir.
Ülker'le bizim de aramızda üç yaş var Süleyman abi.
Hmm.
Ee, çok göster veriyor bu. Dört yaş deyince.
Ya dört vermesin de dört sene az mı? Dört sene sonra ne olacağını biliyor musun değil mi?
Tabii dört sene hakikaten zaman, üç yılda
Hmm,
Dört sene de abla
zaman.
onu sen bir şey sanıyorsun.
zaman. Dört yaşında bir çocuk düşün, bir de yeni doğan
Ha,
Ya kırk
çocuk düşün.
hay Allah.
yaşından beri öyle diyor. Dört sene geliversin gören diyor.
Ya yine dört sene devam ediyor.
<laughs> Aradaki fark açılmıyor. <laughs> Kapanmıyor yani.
Aradaki fark birleşme yok, o devam ediyor.
Bilmesin.
Ha, tabii, tabii.
Bir dört sene gelsin de gören diyor. Dört seneye varıyorum ben kırk sene.
E görüyorsun ama. He?
Evden hemen kayboluveriyor. Sen bakıyorsun. Yavaş yavaş oraya bakıyorsun. Şu başlıyor burada sıvı. Hadi oğlum mevcule ayaklarını kendine.
Kendini. Hı.
Kapıdan bakıyorsun geri gidiyorum ben de galiba. Demek ki gidiyor.
Öcülüyor galiba.
Demek ki fark ediyor yani.
Ha,
Ee,
Ya fark ediyor gayet.
ben, ben valla dört buçukta daha uyumadıydım.
Gece değil mi?
altmış beşten sonra fark etti.
gece mi?
Gece vallahi dört buçukta uyumadım. Sonra ezan okundu.
Hmm,
Namazı kıldım, angır yattım.
Niye uyumuyorsun yani?
Hiç uyumadım. Ahuramdan bir arı gibi sokağı gibi bir
Heh.
Sancı
sancı, bir de ayağımdan şundan şuradan ötesinde yanma.
Allah Allah.
Hı.
Vallahi dört buçukta meledim böyle.
Hmm.
Sonra öyle ufak şey buzdolabına koymuş. Bu onu ayağımın altına koydum. Acık o yanan yere bastım bastım. O öyle geçti. Öteki de nasıl olduysa şey attı bir de.
Doktora bir söyle bakalım onu.
Yayın gittik geldik daha geçen çarşamba daha aldı
gövceledik ya.
Ne dedi o böyle ayak yanmasına, omuzun tutulmasına?
yaptı. Ya onlara falan dikkat etme, sadece hapın birini iptal etti. Bunu dedi atma dedi.
Ondan şişirdiydi gitti.
Tansiyon hapını öteki iki atmış. Yazmış.
Hmm.
Hmm.
Birini iptal etti. Demek herhalde yüksek gelince o şişirmiyor. Ben şişirmiyor. Baktı. Başka bir şey.
Şeker var mı sende?
Şeker yok, tansiyon var bende, şeker yok.
Kaç tansiyon?
İşte iki hap vermiş o. Ta, ikisini de atıyorduk ya.
Hı.
E, o şişiriyormuş demek. Onu iptal, birini iptal etti, birini ikindi düşürdü.
on altıdan on yediden aşağı düşmüyordu ya. on ikide duruyor.
Hmm.
on üç on iki.
Dursun'a gittim. La yavrum tecrübe nedir sen dedim, bu bu dedim. Erken'e dedim, bir bak dedim, şöyle baktı bu. Kalk dedi, iki numara fazla ki ayakkabının sığmıyorsa dedi. Oradan da çıktık geldik. E, şişendi de bazen buradan yok, yukarıda da yok. Şurada onun konudan ötesi bir ateş tutuyor. O olgu sönmüyor. Kolu ayağına bastırıyor, üç dört gün.
Allah Allah.
Kan sulandırıcı içiyor musun sen?
Buzlu suya Hiç onu, onu bırakma dedi.
Tamam, kan sulandırıcı kesin bırakma.
Onu her gün at Süleyman abi. O önemli yani.
Onu, onu bırakma dedi. Gayrı tek doktor da bu da.
Hı.
Onu bırakmıyor.
Ee,
Onu sürekli şey, o da şey. Ayağı ateş olmuyor aslında içinden demek. Dışı buz gibi.
damar, damar,
Yanıyor da.
Damar yanıyordur o zaman.
damar yanıyor yani.
Ha, damar yanıyor da.
Bu da senin ayağın benim.
Daralma vardır orada. Kan geçemeyince ateş yapıyordur yani.
Bu buz gibi şişe koyuyoruz.
Parmakla da ya.
Buzlu suyu koyuyoruz altına.
Hmm.
Şişenin üstüne basıyor.
O yine damarlarla ilgili değil mi?
Hmm.
O şişlik de damarla ilgili.
Tabii canım. Kılcal damarlarla ilgili yani tabii.
Herhalde damarla ilgili yine de.
İlgili ilgili onunla ilgili.
Kılcal damarlardan kan geçmiyor yani. Olayı o yani.
Ya dedim bu kadına dedim, ben şimdi dedim, o sol tarafa yatıyorum dedim.
Hı.
Yattığım zaman ayağım uyuşuyor dedim. Kalktım ayağım böyle ettiğim zaman benim bu kol ne diyor biliyor musun?
Hmm.
Böyle dans ediyor. Elimle hakkından gelemiyorum bu kolu.
Kolu kendi böyle
Dans eder.
Kendi
He.
böyle.
kendine.
İşte bir anda bak tazik şöyle Süleyman abi. Suyun ağzını kapatırsın, tamam mı? Açtığın anda o hortum ne olur?
Sallanmaz mı? Böyle tazik atmaz mı?
Ama belki öyle değildir bilmiyorum da.
Yani büyük ihtimalle öyle.
Abi gece yarısı.
Kılcal damarlardan kan geçmiyor.
Kadına o yanına fazla yatmayı diyor.
Ha.
Tabii kılcal damarlardan kan geçmiyor. Bir anda geçtiği anda da o basıncı yapıyor öyle yani.
Vallahi bu ayak kıvırıyor, gol.
Bilmiyoruz ya.
Zöngür zöngür elimle tutuyorum böyle şey etmiyorlar.
Tabii canım yani.
Bugün ikimiz tutuyoruz. Böyle oyna diyor.
Vallahi
Kendi böyle sallanıyor.
He, sallanıyor.
sallanıyor ya.
Hı.
Seriyor gari.
İçinden için. Hı.
Ha.
He.
Aynı malı keserken ayağını seyre ya ataya betayı öyle.
Hı. Sen mümkün oldukça ayağını kasma. Yani kasık olarak oturma yani.
Şey olarak diyor, uzat diyor, bir altına bir şey koy, yastık diyor.
He, tabii kasma yani.
Bu yattığı zaman oluyor gece.
Başa, başa çıkmıyor.
Kan e, hareket etsin yani. Kan hareket kolay rahat hareket etsin.
Yine onun dediği gibi bugün yatıyor ya.
Hı.
Uyanınca bir ediyor, ayak şey diyor gay.
Şimdi şöyle anlamadım.
Yatınca.
Şimdi oraya yatıyorsun yatıyorsun kalkınca mı kolu öyle sallıyor?
He. He. Kalkınca
Kalkınca ayak uyuşuyor ya, ayak, ayak gerdiriveren derken bu hemen harekete geçiyor.
Hmm.
demek kan yine de damar.
Allah Allah. Yine
Hmm.
Bazen de bu ayak,
damarlarda.
Hmm.
ayak kana işe etmiyor ya, bu geri kıvrılmıyor şöyle bu.
Hmm.
Bazen kalktığı zaman bu topuk taşı popuma lap diye düşüyor, tapıra kendi.
Hmm.
Allah Allah.
Allahu Ekber.
Vallahi ondan sonra göz zöngür zöngür ötüyor.
Problem kılcal damarlarda Süleyman abi yani.
Vallahi canım şeydi.
Onu doktor bilir, biz ne bilelim.
Aha gitti.
Ya geldik daha.
Ondan aynı anlattı öyle.
Ne dedi ona?
İşte hapın birini, tansiyon hapının birini kesti ondan.
Bir.
Diyor.
Tansiyondan da olur yani.
İki, iki vermiş tansiyon hapını ya.
Hı? Detaylı araştırılacak.
He. O doktor izine gitmişmiş.
Atmamak için övcelemişler.
He.
Masaj.
Hmm.
O kendi kendine işi etmeyincesi. Demek bir şey
Kendi kendine değil, arada bir çok zorlandığı zaman ölçüne versen faydası oluyor.
oluyor mu?
Oluyor, oluyor. Oluyor mu?
Masajı.
Oluyor mu? Çok gururlasın. Kendi uyuyandaki neynesin?
Ya
Bir şey var Süleyman abi. E, akupunktur denilen bir cihaz var. Aslında o çok iyi. Böyle onu ceyrana takıyor. Masaj yapar gibi bütün kanı hareketi damarları faaliyete geçiriyor yani.
O sen oturuyorsun böyle. Böyle masajı yapıyor bak, çok iyi.
Vırr, vırr böyle çok iyi bir şey yani.
Ucuz da öyle çok pahalı değil.
Çok pahalı bir şey değil yani.
Alsanız ya.
Ne bileyim ben olsun. Bilsem, bilmiyorum ben cahilim, bilsem alırım, hiç dinlemem.
Hmm.
Bakıveren mi bir?
Parasından değil. He?
Bakıveren mi Şahin, bakıversin mi?
Vallahi
İnternetten bakıverem yani. O çok pahalı bir şey değil.
aferin.
Ya onu fişe takacaksın. Elektrik süpürgesi gibi aynı masaj cihazı o.
alırım ben yapıyorum. Ha.
Böyle brrr senin
Bülent de var mı bende falan diyordu ama hiç kulağı asmıyor.
var mıydı?
Onun oldu olduğunu bakma.
O çok iyi bir şey. Bak o çalışmayan damarlar falan faaliyete geçiriyor yani.
Olur.
O mu böyle bak böyle Süleyman dayı böyle böyle.
Ha, Sercan nereden geldi?
Hı.
De var mı yok mu bilmem. Bozlam.
Var.
Ablam o kendi evinde dursun sana
E, karı
Sana da
O, o,
her şey.
lazım, herkese lazım o.
onlara lazım oluyor canım.
olsun olmasın, o el, onun ellerin işine bakma.
Buraya lazım. Hmm.
Evinde olacak.
Çok pahalı bir şey değil ya.
Sanırım ben.
Diye.
Ben İzmir'e gidince bir e, sağlık işi
Araş, nereye
Araştır, araştır
bakıvereyim.
bakacağım biliyor musun
Heh.
bakalım.
Şahin? Ee, medikalcı var ya bizim.
Ben
Kemer altında da var. Bizim Gaziemir'de de var medikalci.
O medikalcı kadın var ya tanıdığımız.
Hı hı.
İşte ona git
ben
Tamam.
böyle böyle durum var.
anlamıyorum. Ben anlasam
Medikalde var.
Ya ufacık bir şey. Böyle.
biliyorsun da yeğenim.
Hı.
Ben anlamıyorum şimdi.
Anladım.
Adam bana iyi de kötü şey veriyor.
Tabii.
Tabii canım.
Sen araştır da gelince parasını verer misin?
Ben sana ararım. Böyle böyle fotoğraf da atarım.
Bu çoğu buraya oturursun. Aha fişten parasını tamam.
Kendin tak ve fişi. Hiç ya, ovuclamaya da gerek yok.
Ya yapıyorlar, ben bir görüyorum bellendi olsun şeylerini millet de.
Hı. O pilli. Beline de bağlayabilirsin. Bacağına da kendi kendine masaj yapıyor o.
Ceyrana takılan varsa daha iyi olur.
Hem ceyranlı hem pilli.
Ha, şimdi ceyrana takarsa da iyi olur.
İki türlü yani. Hı.
Ceyrana takıl olsun ya. Üç kuruş fazla olsun.
Tabii. Tabii canım.
Hem pilli hem ceyranlı da olabiliyor bu.
Hı, var. Hem pilli hem ceyranlı var yani.
Onu araştır, şey et de sen onu al.
O da iyi olur.
Hı.
Kışın daha iyi lazım. Onu soğukta karnına şey oldu mu?
Tabii canım.
Zaten
Aynen.
Evet.
acık ki şimdi kapıyı bekletiyor ben orada kıyıda tuttuğum zaman bile benim kolu az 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 ne oluyor?
Daha mı bekliyor?
Şu beton direk gibi oluyor. O kadar yani alıyor yani ağır geliyor bana.
He. Vay be.
Bildiğin gibi değil ya.
Ve kapıyı kapattım açılmaz.
Oyuncak gibi geliyor da.
İşte dikkat edeceksin Gal Süleyman abi yani.
İşte ısıcak tutacaksın, o da enerji var, şey giymiyor.
He.
Kışlık şey giyiyorsun, kol, kolluk giyiyorsun da, da bir yana gitti mi?
Hmm.
Kalın kalın da giymiyor bu. Gidişkenden hemen çıkarıp atıyor. Kaşıntı yapıyor kalın.
Karı, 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 karı.
Ben o akupunktur cihazına bakıvereyim.
Karı neye olacak? Karın bakacak, bakma. Dön dolaş, dön dolaş karıya varıyor bu iş.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Hanım yenge sana çatmadan duramıyor der.
Durmuyor ya
Ne çatacak eğlence.
Hı?
Allah'ım. Duramıyor onu.
Hep mi böyle? Hep hep muhalefet mi?
Hep aynı. Aynı.
Bakma, karıya tabii diyeceksin.
<laughs>
Bakan, bakan insanı değil mi? Günah.
Günah küfürü biliyor da niye para satıyor?
Süleyman abi bakmıyor da kırk beş yıldır niye durduruyorsun evde yani?
Niye para satıyor?
Yavrum, o da olmuyor ama ne çeksin işte, olmuyor.
<laughs> Hı?
İşte bana çocuk var diyor, cart diyor, çürüttüğünü de geçiyor mu?
<laughs> Hadi ya. <laughs> Evet Süleyman abi.
Benim varsa,
Bir alemsin vallahi ya.
Elinden gittim o zaman görürsün.
<laughs> He, vallahi. Allah korusun yani.
Hmm.
İşte o zaman dünya yıkılır yani.
Şahin'in rüyasında ben ölmüşüm de çok zordu.
He, ondan bir zor. Süleyman abi zor.
ya bilmiyorum başıma gelmedi denedim ben de.
He?
Başıma gelmedi denedik de olmazsa olmaz. <laughs>
<laughs>
<laughs> Allah.
Ulan diyorum rüyamda bir üzülüyorum, bir üzülüyorum.
Ben ölmüşüm rüyasında.
He.
Öyle bir baktı.
Çok değişik bir duygu oluyor ya.
Ülker, Ülker iyi misin diyor böyle kalp yüreğe kalbi küt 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 atıyor. Çok korkmuş. Nasıl ölmüşüm?
He.
Bahçede.
Bahçede domates mi bir şey topladı. Bir anda bayıldı, gitti yani.
Hı, ölmüş.
Ülke ülke dedim, eyvah öldü bu dedim ben. Ama ödüm gözüm korktu. Uykudan fırlamış kalkmışsın yani.
Ben de şurada Köse'nin gelini longurt dedi şeyle kaza yaptı.
Kaza yaptı.
Çapa motoru şurada.
Sen balkonda mıydın?
Hı.
İçerideydim. Balkonda olsam gördüm.
Ee.
Ben yoktum, biz ilk Kavaklı'daydık.
Bilmem.
Onun kaza yaptı.
Bağırışıyordu. Oradan eğildim ben hemen.
Nurcan telefon etti, biz de öyle durduk.
Kimdi o karı, o evvel gelenler?
Hı.
Kürt kız ne gelmiş? İş.
Böyle müttüyle bir, bir erkek geldi.
Hı.
Sonra ben de Enes'e da çapa motoru dönünce anlaca vurduğu gibi bunu yüz aşağı kapamış.
Ters kapadı.
Neslihan'ı. Hı.
O da kan böyle kapanıyor ama kadın kan böyle ağzı kıyılardan akıyor yola doğru.
Allah.
Öyle yola doğru akmış kan.
Hı.
Bildiğin mal
Vay be.
O zaman Köse'nin o
kanı gibi. Çapa motoru altına alınca kesmiş değil mi bir yerlerini?
betona vurmuş kan şey taşa taşa bu şey taşına.
Hı hı.
Hı.
Hı hı.
Yoldaşına.
Sonradan Köse'nin oğlu geldi yavaş yavaş apağıma. Ne onun karının adı kız?
Neyse, neyse, neyse.
Neslihan.
Neslihan, Neslihan dedi, ses daha yok. Eyvahmış dedim ben vallahi.
Hadi ya.
O, onun Neslihan dedi daha benim içimden çıkmıyor.
İçi korkulu mu dedi böyle,
Hı.
Hı.
yanık bağırarak mı dedi?
Sessiz sessiz böyle vardı.
Korkulu korkulu. Seslenmeymiş.
Neslihan kız, Neslihan dedi. Ses seda yok. Ben ölmüş kal dedim. Sonra da ben hemen vardım. Bu çeviremedi. Şöyle bir çevirdim. Kan.
Allah.
Ne diyordu o anda, baygın mıydı?
Baygın kan. Hiç kimse bilmiyor. Hemen oradan arabaya arabaya içeriden yastık falan vardı alt katta.
Hmm.
Onları attık. Battaniye attık. Attım arabaya. Şey gelsin diyorlar.
Ambulans.
Ambulans.
Hı.
Gelirse dedim yolda denk geliriz.
Hı.
Bastırdık buradan geçiyor denk geldik. Galibadan gitti geldi. Aldılar. Benim de onu
Kendi oradan frenim patlamış. Ne şeyden diyor.
fren.
Hmm, o, o Hüseyin Çavuş'un fırının önünde kontrolü bir kaybetmiş.
He. Doğru. <laughs>
Var hızıyla koşuyormuş çapa motoru. Takla ters gelmiş.
Allah Allah.
Buraya gelince bir dönüyor.
Hı.
Kendini duvara vuruyor. Oraya yüz aşağı attı kapıya.
İnci kızının duvarına vurdu.
Hmm.
Öyle frenleri mi kopuyor ondan?
Fren patlamış.
Hı.
Başının bezi mi zaten dedi. Ali öldü. Çıktıydı da giderken diyor.
Yok kalkıydılar.
O
Ama canısı
Abo.
kadar şey gidiyormuş.
hızlı.
Hızlanmış motor durmuyormuş.
Tor, torun da vardı üstünde.
Zapt edememiş. Torun da var mı üstünde?
Torun da var.
Ha, oğlu da vardı.
E o ne oldu?
Abu ya.
O oğlan.
Ona bir şey olmamış.
O Şükrü.
Onu attı mı?
Ay anam.
Hmm.
Ona bir şey olmamış. Onu atmış demek.
O kendi çapa motorunu yalıveriyor.
Hı.
Kavaklılara, her yere, buranlara gidiyor, geliyor. O kendini.
Tehlikeli bu çapa motorlar ya. Çok tehlikeli.
Tehlikeli.
Kendi ko- kocası hasta olunca Neslihan abla kendi bütün işini kendi ediyor.
Hı.
O kazada o diyor çok kan kaybetmiş o.
Mecbur.
Kan vermişler ona.
İyi kurtulmuş gene sakatlık ama.
Ben de diyor neyi kurtuldu ya.
Hı.
Öyle kan değil mi? Çok akmış yola da.
Böyle yığılıydı, yola da aktı.
Ne diyor yolda da yıkadık biz de bir, bayağı bir ay durdu oladı galiba.
Vay be.
Da kum atın, mum atın dediler.
Şöyle
Suyla yürüverdim ben orada kay böyle boyamış. Biz dardan.
Çok o kadar kan akmış ya.
akmış.
Ee, dardan
Çok çok
İyi yine
geldi.
çok. O hastalığı da varsa o kan diyor.
yetiştirmişler ya ambulans.
Hı.
Havasında bir şey vardı ya.
Tümür.
O kandan diyor faydalanmış diyor, diyor doktor diyor.
Hı.
Doktor.
Aa, ondan değil.
Tümör.
Evet.
Şeyden oldu diyor.
Öksütotundan, burçtan, burçtan.
Öksotundan o iyi oldu diyor. Ondan mı oldu bundan mı bilmiyor ama. O ay şey de yemiş, kanamış da ya ondan aktı, akmış demiş doktor, akmış da olabilir demiş.
Bilmem. Yok patladı gayrı.
Tümör patlamış olabilir, çarpın de demiş. Onun kulağındaymış.
Hmm.
Ya beyin çıkmış gibi hali vardı ya. Kandan görmüyor saçta ya.
Allah Allah.
O kadar çok kan şey vardı.
Hmm, çok akmış.
Vay anasını.
Kafasında yarık vardı değil mi onun?
Çok. Çökmüş ya.
Hmm.
Kaç sene oldu bu?
Yeni daha ya.
Üç sene olmadı da iki sene.
Üç sene olmadı, iki sene.
Hmm, iyi, çok şükür. Herhangi bir sağlığında bir şey olmamış yani.
Ha iyi.